Vay be komiserim. 6 yıldır bu meslektesin ha. Var ya komiserim deyince ayrı bir özgüven yükleniyor
Ne anladın Yurda
Takımın kahraman yasaklıyor.
lan bana. Yanımda polis olmasından kaynaklı gelen bir güven midir?
Abi bak ekipte doktor var, polis var, hakim var, savcı var.
Hakim savcı kim amına koyayım?
Anladım onları da. Sen şeysin, muhabirsin.
Bankada say. Bankada say.
Banka da var.
Takımın kahraman seçiyor.
Bankacı var. Bir de boş beleş gezen bir tane milletvekili oğlu var.
Sen Angela'yı almıyorum. Ha. Murat abi sen dolaşım yap.
Tamam.
Göster bana. Yerim canını hadi. Adamsın lan. Doktor da mide gider.
Ben yine mi üvey evlat yerine gidiyorum?
Kimse cirit atamaz.
Sen yine övey evlata gidiyorsun ama ben sana geleceğim sürekli.
Kupa, Apollo'nun en iyi ve tek arkadaşıdır.
Komiserim niye eziyet olsun ya?
Mektuplarını okudum. Ne oynasam ya?
Bugün ne oynayacağız?
Bir şemsiyenin neler yapabileceğini herkese
Takımın kahraman seçiyor.
Zaten olmazsa Odette.
göstereceğim.
Aynen zıplatan olmazsa Odette.
Galaksinin en göz kamaştırıcı
Sen yine şey yap ya.
Ama Kagura da bozuyor galiba Odette'i ya.
yıldızı geldi.
Bozuyor muydu? Bozuyor galiba.
Büyü varsa büyü yap.
Ben Kagura bozuyor da XP görmeden almak istemiyorum bu sefer ya.
Ya da şey
Abdüllah-
Işık varsa gölge de vardır.
Veil de olabilir biliyorsun.
Kahraman seçiyor.
Neyse geçti.
Bu ne lan Valentina'yı şey gösteriyor, XP gösteriyor oyun. Kendine gel lan.
Şaka mı? Şakaysa komik değil.
Şaka mı?
Osman.
Komik değilse şaka.
Sabahları barut kokusuna bayılırım.
Carmilla'yı da XP. Ne alaka amına koyayım? Bütün tankları XP gösteriyor.
Av zamanı.
Ne sikim oyun bu lan bu.
Takımın kahraman seçiyor.
Şu oyuna artık tank gelsin amına koyayım ya. O kadar az tank seçeneği var ki.
Abi. Geliyor geliyor. Musa abi geliyor tam.
Ruby'ye ne alayım?
Kanka Ruby'ye Thamuz olabilir.
Kanka Robbie. Aynen tam.
Tamuzum yok. Tamuzum yok.
X Borg olabilir.
Bu arada şey de olur. Minstar da olur. Robbie. Aa aynen Xbox olur. Bir yani.
Sevinen değil, korkulan olur.
Düşman kahraman seçiyor.
Eski main'im ha. Öyle bakmayın. Niye aldı falan demeyin ya.
Oğlum senin her şey main'in zaten. Dikeceğim.
Mektuplarını okuduk. Seçip seçip. Ben şunu oynamak istiyorum ya.
Şu.
Seni korumak görevim.
Lancelot.
Hocam o da vardı. Söyleseydin oynardık ya.
Ahmet'in main'i o biliyor musun?
<laughs> O da benim main. <laughs> Eski main.
Orospu gibi bir şeysin lan sen Ahmet.
Karakter orospusuyum abi.
Yok normalde de orospusun.
Ne diyorsun la?
<laughs> Saber'ı özledim. Saber oynayayım biraz.
O ne demek?
Şimdi X.Borg'la ilgili küçük bir şey sormam lazım.
Doğru. Bilmiyor musun yoksa?
Bu sıçtığımın karakterinde millet hayvan gibi vururken ben nasıl vuramıyorum?
Kanka ikinci balta alıyorsun.
Kanka on.
Stay altı yapıyorsun. Hepsinin anasını sikiyoruz. Bu kadar.
Bilmiyorum hani adamlarla aynı build'e çıkıyorum. Aynı şeyleri yapıyorum. Adamlar benden fazla vuruyor.
Ay, abi bir de öyle sümük gibi yapışıyorlar ya.
Çözemiyorum ama. Ründe mi yanlış yapıyorum?
Kanka şey
Ben deli oluyorum o işe ya.
ultisini iyi oturtturman lazım.
Sonra savaş alanına ulaşacak.
Böyle daha iyi olursun yani.
Ez ve geç.
<clears throat>
X.Borg benim de main'im bu arada.
Ne bileyim.
Ahmet seni sikerim bak.
Rünü mü acaba yanlış giriyorum ya?
Yok ya onunla alakası yok. X.Borg'un şey önemli. İkinci baltayı teklersen her türlü sikersin.
Sakın bir yere kaybolayım deme.
Çekecek abi.
Oğlum sen sakin olsana. Yılların deneyimi var.
Helal lan. Tamam vurma vurma.
Ancan ben bu Kagura'yı sikerim.
Sadece güvendiğim kişilerle yola çıkarım.
Kaguralara çok sinir oluyorum ben. Sen nereye geliyorsun? Ha? Amına koyayım. Benim için. Amına koyayım. Çekti lan. Amına koyayım.
Benim arabamda endişeye yer yok.
Çekemezsin.
Benim red'i alıyor değil mi? Yok almıyormuş.
Uzun süredir dolaşım yapmıyorum özlemişim. Böyle minyon kovalayayım falan derdi yok ya. Siktir git.
Bu arada harbi Ruby'yi dövüyormuş da bu karakter.
Her zaman çekici.
Kanka X.Borg birebir de zor yani. Bir Dyrroth zorlar bir de Esmeralda zorluyor X.Borg'u.
Ben bunu ikinci alıyorum ya.
Bana eğitim kampımı hatırlatıyor.
Aynen öyle.
Kanka kanatlamış da al beni.
Yok gerek mi koridorda ya? Ormandayken kanat susamış iyi olur.
Dur komiserimin yanına gideyim. Yardım edeyim Ahmet sen biraz tek takıl.
Fiskesini at.
Ya
Şey geldi, Jav geldi.
Ben şey midde
Cesaret zaferin
bulamıyor beni bak bulamıyor.
var. Mid'e biraz yardım edeyim.
anahtarıdır.
Sen düşersen geleyim ben.
Ya ben şu an birebir de kazanırım buraya ya.
Oynayayım ben.
Geliyorum ben de. 4 değilim ama.
Hadi kanka gelmem lazım ama. Yapış ona yapış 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 yapış.
Sadece güvendiğim kişilerle yola çıkarım.
Cana bak. Şu mavisini dızlayabilir miyiz? Geri döndü.
Tutarız herhalde. Ay
Abi.
Ben çok gerideyim ya.
Sakın bir yere kaybolayım deme.
Buraya yetişebilir miyim?
Ahmet buraya gelirsen var ya 3 kilim var. Amına koyayım çabuk gel buraya. Çabuk gel çabuk gel.
Cesaret zaferin anahtarıdır.
Ne yaptım fiskeyi?
Ay.
Ultim yok.
Bu Ruby ultisini atmadı mı ya?
Ya ultim yok ya. Beni niye çağırdın buraya? Geri düştük amına koyayım. Benim maviyi de alacak.
Benim arabamda endişeye yer yok.
<clears throat> Ay. Turtle aldı.
Ee,
Ben kulaklığı şeyi takacağım. Şarja takacağım telefonu büyük ihtimalle yankı yaparsa söyleyin ha.
Okey.
Burası bana eğitim kampımı hatırlatıyor.
Kanka o nasıl bir ulti?
Yapıyor mu?
Franco ipnesine çekiyor.
Endişeye yer yok.
Yanlışlıkla çekiyor adam sanıyorum.
Bu çocuk daha demin buradaydı. Ne ara gitti la oraya?
Attı ultisini. Çok iyi.
Sakın bir yere kaybolayım deme.
Aa salaklara bak.
İhlal et.
Benim kasmam lazım abi ya.
Kanka sen bir sen kendi
Beni çağırmayın yeter ya.
Burası bana eğitim kampımı hatırlatıyor.
Kasmadan vurmuyor bu.
Ultisini yok.
Sadece güvendiğim kişilerle yola çıkarım.
Ahmet hatta
Çabuk stack kaçmadan.
Cesaret zaferin anahtarıdır.
Oğlum 8-3 gidiyor la adamlar. Siktir git amına koyayım ne den.
Benim arabamda endişeye yer yok.
Evet.
Burası bana eğitim kampımı hatırlatıyor.
Komiserim gitmeye başlamış.
Gideceğim ben kasayım.
Ay senin şeyine. Camına sokayım ya.
Komiserim sizde bırak. Franco'yla Kagura geldi.
Sakın bir yere kaybolayım deme.
Biraz geri oyna ama.
Turtle'a girebiliriz.
Sadece güvendiğim kişilerle yola çıkarım.
Oo. Şey, ikisinin de ultisi yok.
Topla.
Darladılar beni ya.
Pençeme 4, 3.
Aa çok iyi. Atla atla. Senin kurduğunu da seni de ananı da.
Ulti atacak bana. Bana ulti atıyor, vurun.
Onu da kestim. Yok mu? Yok mu? Yok mu? Aa cana bak.
Cesaret zaferin anahtarıdır.
Süper. Komiserim çok iyisiniz.
Şey geliyor. Ruby geliyor. Ruby geliyor alttan.
Benim komiserim zaten 8 sene yolu var.
Sakın bir yere kaybolayım deme.
Ben bir antik mi alsam buna ya?
Ultim yok abi.
Buradan çıktım.
Burası bana eğitim kampımı hatırlatıyor.
Ben benim.
Sadece güvendiğin kişilerle yola çıkar.
Komiserim gidelim oraya. Yoldan geçerken alırım.
Gelsene.
Bak Jav yine bende ya.
Kuleyi de açalım öyle gidelim. Ya da ben mid'e bir gideyim. Amına koyayım seni tuzağım. Komiserim o kuleyi açın gelin bir de.
Cesaret zaferin anahtarıdır.
Aa komiserim. Yine gitti galiba.
Bir dakika abi, eksik TF yapıyorsunuz. Ben yokum.
Tamam. Geliyorum.
Oha.
Süper. Vergi vergi vergi.
Çok güzel.
Burası bana eğitim kampımı hatırlatıyor.
Pençem yok kanka, vurma.
Eczacı seni almaya gidiyorum. Eczacıbaşı.
Bir tur atmaya ne dersin? Cesaret zaferin anahtarıdır.
Abi çabuk gir buna.
Kime kime?
Ha burada.
Geldim. Enayi önüme atma diyor. İlk geliyor.
Sakın bir yere kaybolayım deme.
Yardıma gidelim.
Öf.
Sözü var, hemen ölmez o.
Ya benim salın be. Bana niye ulti atıyorsun çocuk?
Tut beni.
Ölümsüzlüğüm bile gitmedi şurada ya.
Beni almadın abi.
Beni almadın.
Beni almadın, beni almadın.
Beni almadın.
Yukarıyı tutmanız lazım.
Komiserim yukarı gidin size neyse.
Tamam ben gidiyorum, siz devam edin.
Benim aramamda en iyi
Komiserim ay, tamam.
Kraliçe mi alsam ilk Kanuslamış mı?
yer yok.
İkinciyi aldın mı?
Sadece güvenli.
Neyi aldım mı?
İkinciyi.
Salama salama.
Ne yapıyor lan?
Vallahi şu an ne aldım ben?
Abi ulti yedim. Abi
İkinci ölümsüzlüğüm şu an ben. İkinci ölümsüzlük.
Ben de öldüm ya.
Destek istiyor.
Salak salak dedik adama, bizi sikti amına koyayım.
<laughs> ulti yemeseydim var ya.
Keşke girseydim de ben yeseydim o diye. Taksi lazımdır ağabey. Düt düt yolla. Bir taksi yolla. Yetiştir beni. Melahat abla.
Beni al ya, beni al beni. Ben tekliyorum zaten.
Ne yapıyorum?
Bana eğitim kampımı hatırlatıyor.
Kanka sen nereye kaçmak istiyorsun kanka? Karşıya Evet.
Sakın kaybolayım deme.
Kanka beni çek. Beni çek.
Ne koştum be.
Benim aramamda endişe yok.
Bana niye atıyorsun ultiyi oğlum? Beni kesemez.
Bir tur atmaya ne dersin?
Al sen de öldün. Amına kodumun piçi. Kanka çeker çeker. Ben de ölüyorum amına koyayım.
Yok yok.
Neye küsüyorsun? <laughs> Allah Allah. Bak komiserim altı. Aa sen 8 kere ölmüşsün. Doğru. Ağlamakta haklısın.
Mal ya.
Kim?
Franco kendini öldürttürdü ama.
Ya Allah. Oo, tu, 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 tu. Vergi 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 vergi. Salak beni gördüğü halde kaçmıyor bir de ya. Kendini ölümsüz falan mı sandın?
Bizde bu arada ayaz mayaz bir şey var mı? Ruby'nin can çalması için.
Cesaret zaferin anahtarıdır.
Ee,
Bak hep seni ölüyorum. Hep seni ölüyorum. Yeter.
Burası bana eğitim
Önden birinin girmesi lazım.
evet.
Aşkoluğum artık yavaştan başlıyor bak.
Uçak. Kimin olacak? Ya gel artık komiserim.
Ve devam ediyor musun?
Komiserim bombayı bırak bombayı.
Hep ben ölüyorum. Hep ben ölüyorum. Küstüm oynamıyorum.
Abi sen beni alsana.
Ben ölüyorum. Küstüm ben.
Tamam alacağım. E şey binmese, eczacı binmese alacağım.
Senin,
Ya gelmiyorum. Küstüm ben. Gidiyorum.
Nereye gidiyor?
ama senin zaten arkada kalman lazım.
<laughs>
Ölüyorsun yoksa.
Benim ultim yeter.
Bak kimse binmesin arabaya, Ahmet binsin. Sonra bana kızıyor ama.
Lord da bana vursun. Lord da beni.
Şeyin çarpı pençesi yok.
Nasıl bir trip ya? Kaç yaşındasın sen?
Pençesi yok adamın.
Girelim mi orada?
Lord da bana vursun.
Ne bileyim.
Pençesini attı şeyi.
Lord'a da.
Pençesini attı.
Musa abi, Musa abi orada dön, orada dön.
Gelmiştir ama yani.
Komiserim Lord'u taraman lazım.
Neyse şurada
Biri görüş versin.
Anahtarı.
bir üst çalının görüşünü veremem.
Yukarıdan görüş yok. Yukarıdan.
Çok güzel.
Of tek yedi o.
<clears throat> Helal. Spor helal.
Ben devam edemem ama. Devam edemem, şey yapmayın.
Ahmet kesti ya. Salağa bak salağa. Amına kodumu otomatik basıyor salak ya.
Canları ben alabilir miyim?
Hayır.
Tamam.
Beyza gel.
Öl
Alacağım seni. Gel gel. Beyza gel. Can basarsın hemen.
Dur gidiyorum.
Beyza.
Geliyorum.
Tamam.
Geri zekalı ya.
Ne oldu Kagura ne oldu?
Ben izliyorum. Veya dururum ya.
Ulan ben bu canla base attım.
Dururum dururum. Şu ormandan alayım pasifimi de.
Ya Allah. Yeter.
Çok korkuyorum. Hiç olmadık bir yerde çarpacağım diye bak. Yapma.
Sen sakin olsana, ben ambulans şoförüydüm önceden.
<laughs>
Allah Allah. Bak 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 nasıl girip çıkıyorum her yere.
<laughs> Bak çok korkuyorum. Yapma öyle şey.
Ben iyi şoförüm, sen sakin ol. Ahmet bilir şoförü.
Tabii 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 tabii. Tabii. Bizi birkaç kez ölümden döndürdü ama.
Salaklara bak peşimden dolandırıyor.
Sadece güvendiğim kişilerle yola çıkarım.
Çok alakasız bir yere çarptım ben. O kadar oyna oyna amına koyayım.
İşte ben de onu dedim.
Abi
Oy. Yat oğlum, yat oğlum, yat oğlum. Gel buraya.
Ez oğlum, ez oğlum.
Kagura'nın ultisi yok.
Vatanına gözü dikeni.
Vatanına göz dikeni ez oğlum. Dostun kim, düşmanın kim, sez oğlum, sez oğlum. Ez oğlum. Vatanına göz dikeni ez oğlum. Dostun kim, düşmanın kim.
Hop ben buradan tek kasarsam ona tek atarım.
Oğlum uluyacağım lan şimdi. Çok gaza geldim amına koyayım. Camdan çıkıp uluyacağım şimdi.
Ultisi yok. Şey güzel.
Çok iyi.
Şamar oğlum şamar. Bizim işimiz şamarlamak, sizin işiniz tokatlanmak.
Ya.
Şiko.
Aşko.
Yeah. Oğlum bak kaç maçtır MVP'yim.
9.9 nom.
Utanın lan.
Kes lan köp.